Selamlar gençler, videodan önce ufacık zamanınızı alacağım. Gazoz T R kardeşimiz bana ulaştı. Kendisi de YouTube'da bir yerlere gelmek istiyor. Belki de arkadaşımızın videolarında size hitap eden bir şey bulursunuz. Şayet benden geldiyseniz son videosuna selam göndermeyi unutmayın. Hatırlarsanız bize bir iş yaptırdılar. Biz de o işi gördük. Şimdi baba gideceğiz. İşin aslını astarını arkadaşımızı kurtaracağız. İçerideler mi?
Bir dakika bekle. Yavaş yavaş beni takip et, aşağı gel.
Şöyle içten sürelim biraz değil mi ya? Sarar. Şöyle gideriz baba. Arabanın içi de güzel ha, kötü değil yani. Hop aman aman aman.
Tamam, şu karışlara var, çekebilirsin.
Buraya çekelim baba. Şöyle. Hoppala tamam.
Geldi dayı.
Geldi mi?
Al param burada.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Eyvallah, eyvallah. Al sen de bunu. Götür, gidebilirsin lan.
Eyvallah bizden aga.
Çıkartın bunları hadi.
Hadi Yaşar gel oğlum gidiyoruz.
Dışarı.
Haydi seri ol.
Hızlı hızlı. Acele etsinler.
Onu...
Keyfimi bozmaya mı gelmişler anlamadım.
Atan atın boku seyrek düşer kardeş.
Hadi Yaşar yürü oğlum.
Keyfimi bozmaya mı gelmişler anlamadım.
Birader haydi çık artık.
Çeneni değil namlunu konuşturursun.
Aha.
Sana bir şey yaptılar mı oğlum? İyi misin?
Sıkıntı yok abi, iyi.
Atla arabaya atla.
Bu topları ya.
Rahat ol oğlum, ben çözdüm bir şeyler. Ne oluyor amına koyayım? Kapını kapat oğlum.
Kapattım abi. Kuş mu avlıyor amına koyduklarım? Bir habire sıkıyorlar abi ya.
<laughs> Oğlum ben birkaç kişiyle görüştüm. Yani. Bak ya bize gözdağı veriyor amına.
Bak amına koydum. Sen ne yaptın abi?
Bak bir tane topluluk var, sokak serserisi bunlar. Hani gündelik malzeme için birbirlerini dövüyorlar, anladın mı? Tipler bu şekil yani. Onların yanına gideceğiz.
Yani.
Bir konuşacağız. Bunlar hayatlarında para görmemişler. Yani bunlara gidip bir on bin, yirmi bin okutsan babalarını bile satarlar, anladın mı? Şimdi biz bunlardan yara aldığımız için bu adamlara zarar verirsek eğer Yeni bir savaş başlatırız. Buna da gerek var mı sanmıyorum.
Gerek yok abi, doğrusun.
O yüzden dediğim gibi. Şimdi o çocuklarla konuşmaya gideceğiz. Sen hiç konuşma, bana bırak. İstersen de konuş, sana kalmış. Sana bir şey yaptılar mı?
Yok abi, bana bir şey yapmadılar ya, sıkıntı yok. Hayırdır amına koyayım. Hepsi çal çakal abi ya bunların.
Onların çakallığını göreceğim ben. Neyse oraya gidelim de bakarız el çaresine. Şimdi çocuklara konuşacağız. Onlar görür bizim işimizi.
Açsanıza lan kapıyı. Alo.
Sorguya alın dedi lan.
Abi.
Dur dur. Selamünaleyküm.
Hayırdır beyler, kimsiniz?
Ben Azat. Azat Öztürk. Belki tanırsın, görüşmüştük. Senle mi görüştük, başkası mı yoksa?
Buyurun geçin.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Şimdi Ezel kardeş, telefonla görüştüğümüz gibi bizden haberleri olmayacak.
Ha, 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 tamam hatırladım sizi ben. Hatırladım. Beni siz aradınız değil mi?
Aynen aynen. Bir kardeşi arattırdım daha doğrusu. Benim telefonlar dinlendiği için. Bak şimdi kardeş, ben sana olacakları söyleyeyim. Bu adamların bir tanesi bile yaşamayacak. Bunlar benim onurumu zedeledi. Bana cinayet işletti anlayacağın. Onlar yüzünden şu an firar geziyorum.
Anladım. Anladım da bizde işler öyle yürümüyor ha. Azat kardeş.
Nasıl yürüyor Ezel'im? Söyle halledelim o zaman.
Hani biraz bir şeyler indirmeniz gerekiyor.
Sıkıntı yok. Sen bana garantisini ver, ben şimdi masaya çıkarır vururum parayı, dert değil.
Ben sana garantisini en iyi şekilde veriyorum.
Yaşar.
Hiç sıkıntı değil bizim için.
Çıkar oradan otuz bin.
Hemen.
İş bittiği zaman da otuz daha alırsınız beyler.
yüz bin derken
otuz bin şimdi, bitince otuz daha. altmış bin dolar. T L demiyorum ha, dolar. Çarp on üçle.
karşımıza alacağımız adamlar öyle şaka maka adamlar değil ha beyler. Siz farkındasınız değil mi?
Az mı geldi kardeş?
Adamların hepsi öldürdükten sonra karşına alacağım biri kalmayacak Ezel. Öldüreceksiniz hepsini. Kelle giderse
Yok, iş sonu bir altmış bin daha alırım ya. Önemli değil.
sen onların kellelerinin hepsini al. altmışı da alırsın.
Tamamdır. Bu iş bende, rahat olun.
Gideceğiniz zaman sizi yukarıdaki tepeden izleyeceğim. Haberiniz olsun. Bir durum olursa müdahale ederiz.
Hiç sıkıntı değil. Oğlum şu masadan parayı alın. Götürün.
Senden bir ricam var. Yaşar, seni kaçıran pezevengin ismi neydi?
Tabii.
O bana caz yapın.
Neydi? Can'dı sanırım abi. Can diyorlardı ona.
Can var bir tane, Can. Böyle sesi biraz top gibi. Onun gözlerinin içine bak.
Evet.
Onu öldürürken acı çektiğini gör.
İstersen kellesini getireyim.
O kadarına lüzum yok canım. Hangi yıldayız?
Siz bilirsiniz.
Buradayız amına koyayım.
Tamamdır.
Sıkıntı yok kardeş. Bizde her yıl var ya. Önemli değil.
Madem öyle bize müsaade.
Önemi yok yani. Müsaade sizin.
Ezel kardeş.
Buyur kardeş.
Bir ricam olacak.
Tabii.
Önce bir duş al. Çok pis kokuyor.
Öyle kral.
Neyse. Hadi kolay gelsin.
Şu kardeşi de bir ara uğrarım. Sağ ol, sağ ol kardeşim, sağ ol.
<laughs> Eyvallah eyvallah.
Görüşmek üzere.
Oğlum adama niye ters yapıyorsun amına koyayım?
Burnumun direği kırıldı amına koyayım.
Adamların mekanındayız.
Al. Bizim de mide bu amına koyayım. Burnumun direği kırıldı.
Mideni sikeyim Yaşar.
Bunu da bir ara alın.
Adamlara bizi siktireceksin amına koyayım.
Bir ara alın.
Abi hayırdır ya. Sen hızlı sür de. <laughs> Olur olmaz.
Çıkışta bizi gömletmesinler. Adamların kapıları kapalı amına koyayım. Hızlı gitsek ne olur? Kemerini bağla Yaşar. Bir medeniyeti öğretemedik amına koyayım.
Kesin önünde. Açmayın kapıyı. Açmayın kapıyı.
Hop.
Kardeş, parfümünün markası ne be?
Calvin Klein.
Senin.
Bana mı sordun?
Şu yanımda oturan kardeşi sordum.
Ha Yaşar.
Yaşar mıydı neydi?
Calvin Klein dedim ya kardeş.
Bir tane de bana hediye getir de yanında kendin de gel bir ara.
<laughs>
Ben uğrarım. Sıkıntı yok.
Buraya yanıma açın kapıyı.
Kapıyı açarsanız eyvallah.
Hadi Allah'a emanet. Bu ne demek biliyorsun değil mi Yaşar?
Abi bizi bir ufak deliyorlardı ya.
Bizi değil oğlum, seni. Ben ne yaptım amına koyayım?
Bakalım dedikleri kadar varlar mı ya, merak ettim.
Zaten onları izleyeceğiz de bak, eğer bu adamlar dedikleri gibi caniyse sonra topuk, ben sana söyleyeyim.
Bir ufak caz yaptığım gibi abi, sıkıntı olmasın.
Bu araba hızlı zaten ya. Bir çaresine bakarız. Araba durmuyor. Heh.
Adamlardan önce sen bizi öldüreceksin amına.
Yapacak bir şey yok kardeş. İlla motor freni öyle bir yazılım mazılım yaptıracağım diyorsun amına koyayım. Elimin tersine. Al sana yazılım, frenler tutmuyor kardeş.
Abi fren balatalarının anası sikmiş olabilirim biraz yan verirken.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, neyse ne. Şimdi kardeş buradan yukarı çıkmak lazım ama.
Dağ yolu var mıydı galiba ya? Ya da yürüyerek çıkalım abi, gel çalıların içinden.
Dur kivre dur. Şöyle çalıya doğru koyacağım ya, yapacak bir şey yok. Buradan yukarı çıkarız herhalde.
Çıkarız.
Gel oğlum gel gel. En güzel yerden izleyeceğiz.
Abi görüyor musun? Kalabalıklar ha, yiyebilecekler mi bunları?
Yerler bu oğlum, ne olacak? Kaç bu? dört, içeride beş, kapı önü iki desen yedi. İçeride de bir o kadar varsa düzüne düzüne. Cahil cahil adam yakıyoruz amına koyayım.
Abi, sıkıntıya girmesek bari amına koyayım.
Şu iki andaval bizi görmediyse bunlar hiç görmez. Şuradan düşman deme la.
Düşersen bokun çıkar ha.
Böyle iyidir herhalde.
Abi kayman değil mi aşağı? Geliyor mu?
Gel oğlum gel, kaysan ben kayardım gel.
Zaten örümcek adam gibi duruyorum burada.
Yapacak bir şey yok. İçimden bir ses faka basacağız diyor ama hadi hayırlısı Yaşar.
Bana da diyor. Abi bunların bu çetenin de arkadan. Aha, aha geldiler geldiler.
Dur bakayım. Lan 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 lan.
Onu sikeyim, ne oluyor lan?
Hiçbir şey yapma oğlum, dur. Bizi bilmiyorlar. Şş, arkada.
Tamamdır abi, ben izliyorum.
Arkalarından gitsek bizi yerler değil mi bunlar? Yerler, boşver.
Abi arkadan ufaktan girmeyelim mi?
Girek kardeş.
Sınır ötesi çatışma çıktı abi.
Bunları da yemedik mi?
Arkadan yeriz ben yeriz bence bunu.
Gel gel. Beyler yapacak bir şey yok. Bizimkine racon koydular. Kardeş adam o kadar racon kesti, şimdi kafalarına basmak zorunda kalacağız amına koyayım.
Basarız abi, ayıp edin. Evet Allah.
İyi hadi bakalım. Ayık ola.
Tamam lan gel.
Amına koyduğumun topları sizi. Sizi amına koyduğumun topları sizi.
Bu da var lan. Kaçıyor lan, kaçıyor.
Vur abi vur. Vur kafasına.
Kaçıyor pezevenk.
Abi onu.
Var mı onun başka? Şş, ayık ola, bunlar bizi...
Gel aşağı bak, aşağı bakayım, aşağı bak. Bilmiyor abi.
Hepsini yediler mi lan? Gel kardeş gel gel.
Abi dışarıdan mı? Araba var, arabada var abi.
Allah kardeş.
Sus sikeceğim.
Yaşasın ibni amına koyayım, yürü gidelim.
Hadi gidelim.
Bu bizim değil ama bin kardeş.
Sorun yok. Ne koyayım, üstüme başıma kan sıçradı anası.
Zafere giden yolda bunları düşünmeyeceksin kardeş. Bin hele bin. Yanarım giden otuz bine yanarım lan Yaşar.
Abi otuz bini boş boşuna verdik, yazılım attırdık ya.
Sokacağım yazılımına, yeter de araba durmuyor zaten.
Balatalar mı diyorsun abi?
Kardeş ne yaptın bilmiyorum da ne balata kalmış. Pedalı bulmuyorum artık, el freniyle durmaya çalışıyorum.
Ne yapayım, iki yan verdik ya.
Neyse ne şimdi. Bir tane suite pansiyon pansiyon bir şey bulacağız kardeş, tamam mı? Sonrasına bakarız.
Tamamdır abi.
Bizi var ya top gibi sektirirler bu saatten sonra. Karavanlardan birine gizlice gerek amına koyayım, ne yapak?
Sana birine mi gireyim abi, ne diyorsun?
Başka çare mi kaldı? Sen ikiyi yokla bakayım kapıları.